Saç ekiminde herhangi bir ağrı sızıyla karşı karşıya gelinmiyor. Kişilerin isteğine bağlı olarak lokal anestezi ve sedasyon uygulaması var. Lokal anestezi esnasında tabii e, kişilerde çok hafif bir yanma hissi olabiliyor. beş dakika sürüyor ve geçiyor. Ondan sonra herhangi bir ağrı sızı ne öncesinde ne sonrasında karşı karşıya geliyorlar. Ama bazı beylerin ya da bayanların iğneye karşı fobisi olabiliyor. O zaman onlar anestezi uzmanları tarafından değerlendiriliyor. Tüm tetkikleri değerlendirildikten sonra on dakika uyutulabiliyor. on dakika uyutulduktan sonra da hiçbir şey hissetmiyorlar. İki sistemi de tercih edebilirler. Kişinin tercihine de bırakılıyor bu. Kişinin tetkiklerine de bağlı olarak değişebiliyor. Eskiden evet ağrı sızı olabiliyordu ama yeni teknikle iki bin dört yılından beri Fue Plus sistemi uygulanıyor. O teknikle hiçbir şekilde ne ağrı oluyor, ne sızı oluyor, ne işlem öncesinde ne işlem sonrasında hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar.